Menemenlilere bir mesajınız var mı Ali Bey?
Son olarak ben de demin söyledik ya, sorun yaşar mıyız bu siyasi anlayışla gidersek meclise? İş yaptırmamak adına ya da muhalefetlik yapmak amacıyla gelen her türlü karara red oyu vermek ileride karşımıza ne gibi sıkıntılar yaşatır? Demin sorduğunuz sorunun zaten cevabı bunun içinde. Niye istifa ettiniz? Biz partimizin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin 3 yıl sonra seçime girdiğinde bu siyasi anlayıştan dolayı kan kaybetmemesi için istifamızı verdik. Biz partiliyiz kardeşim, çıkacağız. O mecliste gene muhalefetliğimizi yapacağız. Ama Cumhuriyet Halk Partili kimliğimizle gene yapacağız. 3 yıl sonraki insanların karşısına çıktığımızda en azından 12 tanesi size karşı çıktı ama biz de partiliyiz kardeşim. Biz de sizin yanınızda yer aldık diyeceğiz. Çünkü yaptıkları siyasetin ne kadar yanlış olduğu 3 yıl sonra ortaya çıkacak. Ve karşılığında da nelerle nelerle karşılaşacaklarını çok iyi görecekler.
Umarım böyle devam etmez ama
Bizim de tek temellimiz o. Demin Hasan abi, evet Hasan abi bir konuya değindi.
umarım böyle devam etmez.
Farklı bir algı oluşturmaya çalışılıyor. Ben şurada açıkça söylüyorum. Burada vicdanen açıkça söylüyorum. Benim hakkımda bak %100 demiyorum. Eğer %10 bir şüphe varsa kafalarında, başkan vekili oylamasında hemen istifam verin. Meclis üyeliğinden de istifam verin. Eğer varsa %10'luk bir tespit, yani %100'ü de istemiyorum ben. Ama ellerinde belge varsa çıkıp bunu herkese açıklamaları gerekiyor. Çünkü herkes burada mağdur olacak.